Çocuk istiyor musunuz? Ne zaman düşünüyorsunuz?
Yani nasipse, nasip olur.
Nasipse.
Evet.
Konuştunuz mu peki bunu mesela evlenmeden önce? Çocuğumuz olsun mu? Kaç çocuk istersin?
Hayır, bu şekilde düşüncede konuşmadık hiç.
Hiç konuşmadınız.
Hiç konuşmadık, evet.
Evlilikler öncesinde konuşmak gerekir mi diye önce sorayım Selin.
Tabii evlenmeden evvel e, bütün her şeyi konuşmak, renkler, zevkler, dünya hakkındaki görüşler, işte zavallılara karşı tutumu, e, hayattaki gayesi, bunlar konuşulmadan bence hasbelkader ne çıkarsa bahtıma diye evlenmek çok yanlış olur.
Mesela. Yavaş yavaş tanırım. Yani kelebekler uçuşuyor şimdi kalbimde ama yavaş yavaş nasıl olsa tanırımın dışına mı çıkmak lazım?
Ama hayır, ilk görüşteki aşktan bahsediyorsak ilk anda böyle wow oluyorsun. Ama o wow'ların arasında da eğer on mesela bir köpeğe tekme attığını görürsen yahut ne bileyim insanlara karşı hayır ona bir şey verme, o bir dilenci verme.
Ya sevgi mi kalır ondan sonra?
Bunlar ne olursa olsun sana yavaş yavaş kendine getirir.
Ya da garsona kötü davranıyor mesela bir yere gittiniz.
Çünkü insan yalnızca görünüşle yapmaz ki bu işleri. Yani kalbi nasıl, ruhu nasıl, sonra görüşler. Sen A'dan zevk alıyorsun, o Z'den zevk alıyor. E bir, iki ortayı bul diyoruz tamam da e, iki tarafta hep böyle bir tanesi derse ki hayır hep benim dediğim olacak, o olmayacak, bu olmayacak.